Sakarya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'na bağlı can kurtaran ekipleri 1 Haziran'da göreve başlamıştı. Kurban Bayramı tatili boyunca çok sayıda tatilciyi ağırlayan Karasu, Kocaali ve Kaynarca ilçelerinde güvenlik önlemlerini arttıran can kurtaran ekipleri tatili kayıpsız atlattı. Açıklamalarda bulunan Sakarya Büyükşehir Belediyesi Can Kurtaran Grup Amiri Samet Karaca şöyle konuştu.
1 Haziran itibariyle Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Yusuf Alemdar Bey'in talimatıyla ve İtfaiye Daire Başkanımız Vedat Selamet Bey'in talimatıyla hazırlıklarımızı tamamlayıp Karasu, Kocaali, Kaynarca sahilinde göreve başladık. 5 Haziran'da artık bayram yoğunluğu başladı. Bayramı sorunsuz bir şekilde atlattık. Bayramda herhangi bir problemimiz olmadı. 12 tane vakamız oldu. Karasu ilçesinde oldu sadece bu vakalar. Bu vakalara da zamanında müdahale ederek kayıpsız bir bayram atlattık. Bunun haricinde de 15 tane yaşları 4 ile 5-6 yaşlarında değişen 15 tane çocuğu, kayıp çocuğu ailesine teslim ettik. O görevi de artık yapıyoruz. Bayram güzel geçti bizim için. Problemsiz geçti. Sezon 15 Eylül'e kadar bu şekilde devam edecek. İnşallah kayıpsız bir şekilde bayramda olduğu gibi gene yoğun bir tempoyla çalışmalarımızı yürütüp sıfır kayıpla da teslim etmeyi düşünüyoruz. 3 ilçede 45 kulede 78 itfaiye, 4 tane de itfaiye personeli var. Toplamda 78 personel görev yapıyoruz. Sabah 10, akşam 7 saatlerinde mesaideyiz. Kaynarca ve Kocaali sahilinde çok şükür bir vakamız olmadı. Vakaların hepsi Karasu ilçesinde oldu. En problemleri yerimizde liman bölgesinde bulunan kulelerde yaşadık. Çünkü deniz bayramın birinci ve ikinci günü biraz hareketliydi. Rip akıntısı vardı. Ama jet skilerle hızlı müdahaleler yaparak problemsiz bayramı atlattık.